İçişleri Bakanı Soylu'nun danışmanından Akif Beki'ye, bizim ekmeğimizi yiyip onların kucağına oturdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun başdanışmanı Mazhar Yıldırımhan, İBB Başkanı İmamoğlu'nun gezisine katılan Akif Beki için, ama bizim mahallemizin suyunu ve ekmeğini yiyip de karşı mahalledeki arkadaşların kucağına oturana da şahit olduk dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz turuna dahil olan iktidar yanlısı kalemlere yönelik eleştiriler devam ediyor. Eleştirilerden İmamoğlu kadar Nagehan Alçı ve Akif Beki de nasibini aldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun başdanışmanı Mazhar Yıldırımhan da sosyal medya üzerinden, o otobüste bulunan Karar Gazetesi yazarı Akif Beki'yi hedef aldı. Çok ağır eleştirilerde bulunan Yıldırımhan, şahsiyet ve onurunu menfaatleriyle takas eden çok insan tanıdık. Ama bizim mahallemizin suyunu ve ekmeğini yiyip de karşı mahalledeki arkadaşların kucağına oturana da şahit olduk ifadelerini kullandı. Yıldırımhan, Beki'nin eşi Eda Beki'nin İBB'den ihale aldığını gösterdiğini ileri sürdüğü bir belge de yayınladı. İşte Mazhar Yıldırımhan'ın o paylaşımları. Şahsiyet ve onurunu menfaatleri ile takas eden çok insan tanıdık. Ama bizim mahallemizin suyunu ve ekmeğini yiyip de karşı mahalledeki arkadaşların kucağına oturana da şahit olduk. Çok kahredici bir tablo. Yıllarca Erdoğan gibi bir lidere basın sözcülüğü yaptıktan sonra, bu tablo savrulmanın, ilkesizliğin, kişisel hırslar ve nefretler üzerinden kimlerin kucağına tebessümle oturmak zorunda kalındığının acı ve ibretlik tablosudur. Üzülsek mi acısak mı bilemedim. Tayyip Erdoğan'ın uçağından inip kendi ilkelerinden vazgeçmeyen İsmail Saymaz'la, İmamoğlu'nun kucağına oturan Akif Beki'nin eşi de İBB'nin ballı ihalelerinden payını aldı. Ne diyordu İmamoğlu İstanbul nimet nimet köşelerinde mangalda kül bırakmayıp, nimete ballı nimete dadanmak.